Marlin Market armatürü montajının eğitim videosuna hoş geldiniz. Enerji kablosu montajı yapılır. Topraklama kabloları birleştirilir. Armatür bitimine sonlandırma kapağı takılır. 3 metre armatüre birleştirme aparatı takılır. 3 metre ve 1,5 metre armatürlerin erkek ve dişi soketleri birleştirilir. Devamında 3 metre ve 1,5 metre armatürler birleştirilir. Not: Bu birleştirme sırasında kısa devre problemi ortaya çıkmaması için kabloların sıkışmamasına dikkat ediniz. Armatür birleşim yerine difüzör birleştirme parçası takılır. Diğer armatür ucuna sonlanma kapağı takılır. Enerji verilir ve armatürün çalışması kontrol edilir. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.